Diyarbakır'da esen Erdoğan rüzgarı 3. Erdoğan bir önceki ziyaretinde söz verdiği E tipi cezaevi ile ilgili son sözünü söyledi. Cezaevi Kültür ve Hafıza Müzesi olacak. Önceki günkü yazımda aktardım. 80'leri bilmeyen, Diyarbakır cezaevinde olup bitenlere vakıf olmayanlar bugünün kıymetini pek bilmezler. Ne yeni nesil, ne de Z kuşağı, ne hakikatlere gözünü ve kalbini kapatanlar bilmezler. Çünkü burası müesses nizamın ve vesayetçi anlayışın yarınları karanlık eden projelerin bir ölçüde menbaası oldu. Kürtleri hedef alan PKK'yı oluşturan adımların ilk üreme merkezini teşkil etti. İnsanlık dışı işkencelerin envai türlüsü yaşatıldı. Esat Oktay Yıldıran'ın caniliği ve Joe köpeğiyle muamele, dışkı yedirme işkenceleri. İnkar ve asimilasyonun, güvenlikçi politikaların, ihtilalci rejimlerin baskı ve totaliter faşizan tutumlar o günün siyasi konjonktürüyle sorunlar çözüm yerine daha bir derinleştirildi. Bir sağdan bir soldan aklıyla cezaevlerinde ölümler yaşatıldı ki Diyarbakır E tipi cezaevi ya da askeri cezaevi, diğer bir ifadeyle tabutlu cezaevi. Nazi kampı misali. Öyle ki The Times gazetesinde manşet oldu. Dünyanın en kötü şöhrenli 10 cezaevi arasında diye. Ki bu cezaevinde çıkan dağın yolunu seçti. O günün Kürt gençleri hem kendileri hem ailelerinin gördüğü işkenceyi, zulmü, baskıcı tutumlara karşı çıkışı ve çözümü dağda arar hale geldi. İşte PKK'nın büyümesi ve gelişmesi, kurtarıcı kimlik kazanması tamamen bu müesses nizamın anlayışı ve hükmüydü. Şükürler olsun ki o günler geride kaldı. Ülke ve millet olarak dışlayan ve ötekileştiren faşizan tutum yok artık eskisi gibi. Hak ve özgürlükler tam teşekküllü icra edilmezse de çağın da gerisinde değiliz. Çünkü düne göre hayal bile edilemeyen gelişmeler yaşandı ve yaşanıyor. Daha da yaşanacak. Velhasıl Türkiye'nin yakın tarihini bilmeyenlere veya bilmek istemeyenlere bunları anlatmak çok zor. Bugün Türkiye hakkında analiz yapmadan önce Diyarbakır E tipi cezaevinin Kültür ve Hafıza Müzesi'ne dönüştürülmesini iyi okumak gerekiyor. Kimin akan kanda, dökülen gözyaşında, suçluluk noktasında payı vardır, bilmek lazım ve en kısa zamanda buranın ziyaret edilmesi gerekir. Bugünlere kolay gelinmediğini anlayabilmek için şarttır denir ya, gören gözler yalan söylemez diye. Erdoğan bu sözün yerine getirildiğini ifade ederken şöyle dedi. Geçmişte nice acılara, zulümlere, kötü hatıralara konu olan Diyarbakır Cezaevi binası artık hem hafıza hem de farklı alanlarda faaliyet yürütme mekanı olarak hizmet verecektir. İçinde müzeden kütüphaneye, kültür ve sanat birimlerine kadar pek çok bölümün yer alacağı bu eserin şimdiden Diyarbakır'ımıza hayırlı olmasını diliyorum.
Diyarbakır Cezaevi müze oluyor. Kütüphanesiyle, sanat gösteri alanlarıyla artık bu acının yaygınlaştığı bu cezaevi ortadan kalkıyor. Bu cezaevinde uzun yıllar yatan AK Parti Merkez Karar ve Yönetim Kurulu üyesi Orhan Miroğlu ne diyor? Bu bir geçmişle yüzleşmektir. Buraya hangi projeyi uygularsak uygulayalım, bu bir şekilde geçmişi hatırlamaktır. Yazıya son rötuşları yaparken haber geldi. E tipi cezaevinin kapısına asılı olan tabela sökülerek kaldırıldı. Artık tabela yok. Gençlerle buluşması. Erdoğan'ın Diyarbakır'a gelişini anlamlı kılan bir etkinlikte gençlerle buluşması oldu. İlk oyum Erdoğan'a, ilk oyum AK Parti'ye. Sezai Karakoç Kültür ve Kongre Merkezi'nde yapıldı. Basına kapalı yapıldıysa da çekimler bilahare servis edildi. Erdoğan'ın salona girişinde gençlerin attığı slogan "Biji Serok Erdoğan" tezahüratlarıyla karşılandı. 2023 seçimlerinde yurt genelinde 6 milyon, Diyarbakır'da ise 172 bine yakın genç ilk kez oy kullanacak. Gençlerden beklentisini şu şekilde ifade etti Erdoğan. Çevremizdeki ateşi bize sıçratmak için sabırsızlıkla bekleyenlerin pireyi deve yaparak oluşturmaya çalıştıkları iklim sizi asla yanıltmasın. Bunların derdi ne sizlersiniz ne de ülkemiz. Kendi kısır çıkar hesaplarının yükünü milletimizin omuzuna yıkma peşinde olanlara bugüne kadar meydanı bırakmadık, bırakmayacağız. Yıllarca terör örgütlerinin baskısı altında insanların güvenliklerinden endişe duyarak yaşadıkları Diyarbakır artık geride kaldı. Diyarbakırlı şairin bunlar engerekler ve çıyanlardır, bunlar aşımıza, ekmeğimize göz koyanlardır diyerek tarif ettiği eşkıyalardan kurtuldukça özünü yeniden bulmuştur. Hamdolsun bugün gündüzüyle gecesiyle huzur dolu bir Diyarbakır var. Surların, camilerin, kiliselerin, taş binaların buram buram tarih kokan silüetleri belirgin hale gelmiştir. Erdoğan gençlerden birinin geçen gün bizleri muhafazakar devrimciler 2023'ü başarıyla bitirecek dediniz. Kendinizi de muhafazakar devrimci olarak nitelendirdiniz. Muhafazakar devrimci ne demek? Gençler nasıl olur? Sorusu üzerine muhafazakar devrimcilerin özellikle kimliği millidir, yerlidir ve vatanseverliktir ve muhafazakar devrimcilerin bütünüyle hedefi ülkesini muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkarmaktır. Ben gençlere tavsiye ediyorum, Nuri Pakdil'i okuyun çünkü en büyük muhafazakar devrimci benim diyor dedi. Erdoğan programın sonunda bir öğrencinin isteği üzerine Sezai Karakoç'un bir şiirini okudu. Ha bu arada gençlerin Erdoğan'ı salonda Serok Erdoğan sloganlarıyla karşılaması da anlamlıydı. Ki bu anlamlı karşılamanın sloganı siyasetin de gündemini meşgul etti. Özellikle Bahçeli ile Davutoğlu arasındaki Serok alerjisi yeniden kendini hissettirdi. Öyle ya, Bahçeli Serok Ahmet sloganını fena takmıştı. Şimdi Ahmet Davutoğlu Bahçeli'ye bak Erdoğan'a Serok Erdoğan diyorlar. De bakalım ne diyeceksin? Neyse, bölge halkının sevgisine ve muhabbetine layık olan her kişiye Serok denildiği bilinmeli. Günün sözü, eğriyi kendinde arayan doğruyu kalbinde bulur.